Kılıbıksın kardeşim. 2015'imiz böyle geçti Beyaz. Vallahi ben bir şey söyleyeceğim. Çektiğimiz şeyi yayınlıyorum. Adam o kadar hadi. tabii kendisiyle barışık bir adam ki kendine kılıbık da diyor, ötekinde diyor, bunu da diyor. O Ahmet Kurallar'la biz bir şey çektik Ay, geçenlerde. Bayağı birbirinizi büyük gömdünüz. Büyük ama. gömdük birbirimize. Göz göze, beyazla göz göze. Serdar Ortaç'la da birbirimize gömdük. aklımızda ne varsa, hangi soru geliyorsa nerede ne yazılıyorsa, çiziliyorsa birbirimize sorduk. Hepsinin de cevabını birbirimize verdik. Buyurun bu da yeni yılın Serdar Ortaç'la Göz Gözesi. Evet bir beyazla göz göze de daha sizlerle beraberiz. Serdar'cığım hoş geldin öncelikle. Hemen soyayım, ne kadar içeridesin? <laughs> tamam tamam şey yapalım. Ee, bir tur döndürelim istersen. Aklımda da kalmasın. Ha? Ondan sonra devam ederiz nasıl olsa sohbete. Siyah mı kırmızı mı? Siyah. Hemen sorayım o zaman sorunu. Neden müzik? Senin bile para kazandığın bu ülkede para kazanamayan gençlere ne tavsiye edersin mesela? Talk show yapsınlar. İnsanlar artık böyle şarkılarına alıştı, ezberledi. Böyle daha yeni heyecanlar arıyorlar. Sen neden mesela köşene çekilip de başka bir evlerine şans tanımıyorsun? <laughs> ne oldu? Ne oldu ki? Hiç, yıl olmuş 2016, tomar tomar para veriyorsun, beni tok şovuna getiriyorsun, sırtını bana yaslıyorsun... ...ondan sonra neden müziği bırakayım diyorsun. Ha? Eli indirelim de. Yaş aldı yürüdü. Piyasaya bir tane adam bile kazandıramadı. Yani kimseye faydan olmadı. Neden, neden gençlerin önünü açmıyorsun? Aslında bu konuda birbirimize benziyoruz Beyaz. Yani ikimiz de yaralı parmağı... Tamam tamam, tamam. sus tamam hop o kadar değil. Tamam. Aşk bu, ötesi, yaralı müzesi, hareket edemem. Ne anlatmak istiyor Serdar Ortaç bu cümlelerle bize? Açıklayabilirim de senin anlayabileceğin konular değil ki bunlar veya bu <laughs> Niye? Yani Sen gemilerde talim var gibi basit komutların adamısın. Yani bu konular seni aşar, sen sığ suların adamısın oğlum. Sığ suların, anladın mı? Tamam anladım ben, anladım. Ne dediğini ne anladım. Tekrarlamana gerek yok. Ne zaman müziği bırakmayı düşünüyorsun? Galatasaray müziği bırakman için önce başlamış olman lazım gerek de. <laughs> Bunun planlamasını yaptın mı? Yani ne zaman müziğe başlarım falan diyorsun? Yaptım yaptım. Senin zaman. Kendini dava etmeyi düşünüyor musun? Nedenmiş o? Kendi şarkılarımı çalıyorum diye. Beyaz. <laughs> ne abicim? Dışarıda şey diye konuşuluyor. Serdar Ortaş'ın böyle 15.443 kelimeden oluşan tek bir şarkısı vardır. Bölüp bölüp bize onu veriyor diyorlar. Doğru mu bu? 20 senedir her hafta aynı programı yapan bir adam olarak <laughs> benim şarkılarıma kafayı takmak doğru mu sen? Evet devam et. Her hafta aynı jenerik müziğiyle Beyaz Show diye bize yediriyorsun. <laughs> Milletin zekasıyla alay ediyorsun. Şu garip dansınla bizi kendine hala sevdirmeye Sinirlenme. çalışıyorsun. Sinirlenme sinirlenmeden konuş. Sinirlenmiyorum Beyaz hiç sinirlenmiyorum. Eskiden gelen kadın ünlülerle flört ederdin. Evet. Şimdi o da olmuyor değil mi? Çoluk çocuk geliyor programa. Ah karta düştün Beyaz karta. Yalnız seviyeyi koruyarak bunu şey... Ettim. Dünya güzeli bir kadınla evlendim ben Beyaz. Sen ne yaptın cevap ver bana. Gelen ünlü kadın konukların kedi gibi böyle omzuna sürtüyorsun. Bak aynen böyle öyle öyle Böyle şirin mi olduğunu zannediyorsun ha? Şirin mi sanıyorsun kendini be? Evet bir beyazla göz göz daha sonuna geldik. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ ol katılın. Ben teşekkür ha? ederim baba. Tamam kalkabilirsin. İşin var Giderim tabi. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Oh.